Arkadaşlar merhaba. Elimde şöyle iki tane, iki bloklu villa projem var. Birbirine benzer tiplerde. Şöyle birlikte inceleyelim projeleri. Vaziyet planımız bu şekilde. Şöyle buradan bakalım. Hatta burada mesela yani hesaplar bölümü de var. Bazı bilgileri burada, yani özel şahsi bilgileri silip ondan sonra paylaşacağım sizle. Şimdi burada hafriyat hesabı var. Daha sonra hafriyat hesabının buradaki tablo ile gösterimi var. Burada şema ile gösterimi var. Ondan sonra iskele hesabımız var. Nasıl yapıldığı belki burada merak edersiniz diye. Yükseklik ve çevreye örülen iskelenin genişliği ile ilgili bir hesap var burada. Ondan sonra otopark hesabı, buradaki işte su deposu, yağmur suyu toplama ile ilgili hesaplar var. İnşaat alanı, bağımsız bölüm listesi ve taks hesabı da burada var arkadaşlar. Şöyle vaziyet planımıza bakalım. Burası komşu parsel. Şöyle komşu. Burası da komşu. Tek sokağımız bu kısımmış. Bakın kodları buradan alıyor. Buradaki villamız kodunu buradan almış. Yol kodu, 00 kodu. Daha sonra şöyle bakalım. Buradaki de ortalamaya girmiş. Ortalama koddan almışlar buradakinde. Yani şimdi burada şöyle yola bakıyor ama işte avantajlı olan neyse onu almışlar. Mesela buradakinde avantajı yoldan alması. Buradakinde biraz daha geriye çekip şöyle ortalama kota sokmuşlar yani. O şekilde yapabiliyoruz. Tamamdır. Buradaki hesaplar da böyle. Şimdi A blokta bodrum katımızda neler var? Hamam, sauna, kiler ve su deposu, çamaşır odası gibi alanlar var. Burası komple perdeyle örülü, bakın şöyle kapalı. Daha sonra A bloğun önünde bir tane havuz varmış. Doğal kotunda bırakılmış burası. Şöyle A bloğa bakalım. Ön kısmına. Şöyle. Yani burası galiba arka cephede diye. Yani havuzun olduğu yer şurası. Yani ön Kamelya sokak. Şöyle bakalım. Arka cephesi burası. Yani burayı yerinde zaten düzlerler. Şöyle birazcık düzledikleri zaman havuzumuza düz bir alana çıkmış olur. Ya ufak tefek şeyler arkadaşlar, bunlar hiç sorun olmaması lazım zaten. Çünkü burada insanın yaşam şartlarını, yaşam standartlarını en üst düzeye getirmesi gerekiyor. Zaten burası bir villa ve kendi bahçe sınırları içerisinde bence kodlarla ilgili bir sorun olmaması lazım. Benim mesela biz yabancılardan da gördüğümüz, hani belki örnek vermek yani doğru olmaz ama Bilmiyorum, hani mesela yabancılarda gördüğüm mesela villalarının etrafları, evlerin etrafı, ufak tefek buradaki toprakların kaldırılması, düzlenmesi zaten o insanların orada yaşamlarını kolaylaştırmak için uğraşılması gerekiyor. Yani böyle kodlara takmamak gerekiyor. Burada kodlar var, tamam, doğal arazi bu kodda. Ama ben burada yaşayacağım kardeşim. Yani havuzumu koyacağım. O yüzden burayı ben bir düzleştirmem gerekiyor. Bunlara laf etmemeleri gerekiyor yani. Çünkü zaten buradaki arsa sahibi ya da işte müteahhit kimse o kadar para yatıracak buraya, ödeyecek, vergisini verecek. Yani şimdi bakalım A bloğun normal katına bakalım arkadaşlar. Zemin katını şöyle gösterdim. Salonu var. Burada ayrı bir mutfağı var. Büyük 25 metrekare, 42 metrekare salonu var. Ondan sonra buradan villamıza girdik. Şurada bir tane banyo WC'si var. Yani villanın mantığı genelde böyle arkadaşlar. Altta salon, mutfak, bir tane banyo WC. Tercihe göre bazı insanlar altta bir tane misafir odası isteyip salonu küçültüyorlar. Alanları yetmiyorsa ya da bu şekilde bırakıyorlar. Daha sonra üst katlarda bir tane büyük yatak odası var. Giyinme odası var şurada. Bir yatak odası burada var. Bakın şurada giyinme odasının duşu var. Özür dilerim, yatak odasının, büyük yatak odasının duşu var. Şurada ekstra balkonu bile var bakın. Şunda balkonu var. Bunda duşu var. Daha sonra burada çocuk odası var yine. Daha sonra diğer antreden diğer odaya geçiyoruz. Şurada da mecburi bir alan kalmış burada. Orayı da böyle değerlendirmişler. Gayet güzel olmuş. Biraz böyle tırtıklı da olsa hani böyle. Orası da alan kaybı olmaması için bence mantıklı. Burada da klima üniteleri için bir alan bırakılmış. Çok güzel bir şey. Olabilir. Çok iyi. Daha sonra arkadaşlar burada ana banyomuz var bakın. Banyo WC 6.10 metrekare. Şurada duşu var. Şurada yine lavabosu ve klozet mevcut. Daha sonra çatı arasında bakın şöyle salon, bir tane yatak odası bırakmışlar. Şöyle terası var. Burada yatak odası bir tane var. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Burada mutfak nişi var. Gayet güzel. Havuzla ilgili bakın ihtiyacınız varsa havuzun kesitleri var. Bu şekilde. Buradaki villamızda da yine aynı şekilde ne var? Şöyle bakalım. Zemin katında yine şöyle bodrum katına bakalım. Ha, burada şimdi ortalama kodla alakalı bir durum vardı. Burası B blok. Yani A bloğun ortalama kota girdiği için A blok bodrum katı açığa çıkmadı. B blokta açığa çıkıyor. Bakın şu kısımlar açığa çıktığı için. Yani bodrum katını bunun salon olarak değerlendirmişler. İşte mutfak, yani zemin kata ne varsa diğer blokta bu kata geçmiş. Buranın zemin katı da yine bu şekilde. Yine salon mutfak yapmışlar. Normal katını da bakayım. Aa, gerçi bunu bir apartman tarzında yapmışlar benim anladığım kadarıyla. Tamam.
Daha sonra çatı arası var. Şöyle terası, salonu, mutfağı. Yani benim tahminim herhalde bunu bir apartman gibi yapıp o şekilde belki de aile, kalabalık bir aile yaşayacaksa her katta bir aile yaşayacak gibi düşünebilirsiniz. Şöyle kesitleri var. Asansör kuyusu, asansör boşluğu, merdivenin kesiti gayet güzel. Arkadaşım çizmiş bunu. Çok iyi. Detayları var. Bunlar belki size lazım olur. Evet, burada da genelde mesela biz de böyle hani bırakıyoruz. Şimdi net alanları hesaplarken arkadaşım böyle hesaplıyor. Bu arada yönetmelikte zaten yazıyor. Ama biz Esenyurt'ta mesela net alanları, balkonları katıyorduk. Ama normalde net alan, yönetmelikte yazan net alanlara balkon, açık alan, mesela buradaki balkonlar falan katılmıyor. Ama Esenyurt'ta katıyorduk işte. Dedim bu ya mesela belediyeden belediyeye bazı şeyler fark ediyor. Blok, bunlar brüt alanlar. Dıştan dışa çevrilen alanlar polyline'la çevrilmiş zaten. Bunlar da A bloğun hesapları. Bu şekilde mimari projelerimi sizle paylaşıyorum. Sadece beğenip yorum atmanız beni mutlu edecektir. Hani beni bu işe daha çok heveslendirecek arkadaşlar. O yüzden önemli. Lütfen sadece indirip gitmeyin. Ücretsiz bir şekilde abone olun. Ben sizlerin yorumlarını en azından teşekkür bile etseniz yorumlarda seviniyorum. Görüşmek üzere.